Almanca öğrenirken en sık yapılan hatalardan birisi de dil bilgisine fazla bağlı kalmak. Eğer dil bilgisine fazla konsantre olursanız o zaman konuşma pratiğiniz geride kalmış oluyor. Çünkü dil bilgisine tam hakim olamadığınız için konuşmaya çekiniyorsunuz. Dolayısıyla bence konuşma pratiği yapmak dil bilgisinden çok daha önemli. İkinci yapılan en sık hata ise telaffuzu göz ardı etmek. Telaffuzu eğer başlarda göz ardı ederseniz sürekli öyle gider ve ileride düzeltmek aşırı derecede zorlaşır, neredeyse imkansızlaşır. Bir sonraki yapılan en sık hatalardan birisi ise çok fazla kelime ezberlemek. Çok fazla kelime ezberlerseniz ve bunları kullanamıyorsanız o zaman bunun size çok bir katkısı olmaz aslında. Bu durumda yapbozun parçalarının ne olduğunu bilirsin ancak parçaları birleştirip bir şey üretemezsin. Dolayısıyla kelime ezberlemekten çok bence yeni öğrendiğin kelimelerle cümle kurmaya daha çok odaklanmalısın. Almanca öğrenirken bu hatalardan kaçınırsanız süreci çok daha verimli bir şekilde yönetebilirsiniz. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımı takip etmeyi unutma.